Hava döndü, işçiden, işçiden esiyor yel. Dumanı dağıtacak yıldız poyraz başladı. Bahar yakın demek ki, mevsim böyle kışladı. Bu fırtına yarın süt limana bedel. Hava döndü, işçiden, işçiden esiyor yel. Tekliyor işte çağın çarkına okuyan çark. Ve bir gün durdu muydu bu kör avara kasnak? Bir zincir yitirenler bir dünya kazanacak. Sen de o dünyadansın, sınıfın bil, safa gel. Hava döndü, işçiden, işçiden esiyor yel. Köylüler uykusunda döndü dönüyor sola. Güne bakan bebek büyüyor yumruğuyla. Göverdi başaklar, baş koydular bu yola. Şaltere uzanıyor Allah'a uzanan el. Hava döndü, işçiden, işçiden esiyor yel.